İstanbul Kocaeli arası 100 kilometredir. İstanbul'dan cuma 18.00'da yola çıkan bir bisiklette her 10 kilometre yol alıp 30 dakika dinleniyor. Bu şu demektir? 9 defa mola vermek demektir. Her mola 30 dakika sürüyorsa 9 mola 9 tane 30 4,5 saat yapar demektir saatte 10 kilometre gidiyorsa 100 km'yi ona böldüğümüzde 10 parça yol gider. Her biri 1 saat sürdüğünden bu yolculuk 10 saat sürer. 4 saatte mol olduğu için toplam 14.5 saat geçer. 18'de 14.5 saat eklersek Cuma tesi günü saat 8.30 yapar.